Evet sevgili çocuklar, bugün size farklı bir başlangıç yaptık.
Allah Allah, bu çocuklar <laughs> düşmüyor.
Başlıyoruz. iki, üç, dört. Şimdi geriye doğru bir, iki, üç, dört. Tekrar bir, iki, üç, dört. Tekrar geri bir, iki, üç, dört.
Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından yürütülen Türkiye Sportif Yetenek Taraması ve Spora Yönlendirme kapsamında düzenlenen Yeteneğini Keşfet eğitim programına hoş geldiniz. Egzersizler sırasında evdeki eski kağıtların kullanılması, oyun oynayacağınız alanın etrafında kırılacak eşya olmaması, avize ya da lambalardan uzak olacak şekilde ve geniş alanda oynamaya dikkat edelim. Elimizi sık sık yıkayalım. Ailemizdeki kişileri de oyunlarımıza dahil edelim. Oyun oynayacağımız alanların kaygan zeminde olmamasına dikkat edelim. Egzersiz ya da oyunları yapamamanız durumunda üzülmeyin. İlk defa karşılaştığınız bu çalışmaların bazıları çok fazla tekrar edilmesi gerekiyor. Bundan dolayı öğrendiğiniz çalışmaları daha sonra mutlaka tekrar edelim. Hadi başlayalım. Oyunun adı Havluda Taşıma. Oyunun amacı çabukluk ve koordinasyon geliştirme. Malzemeler: bir adet havlu, beş adet defter ya da kitap. Oyunun oynanışı. Oyun için ailemizdeki bir kişiden destek almalıyız. Başlangıç noktasında iki kişi tarafından açık şekilde tutulan havlunun üzerine üst üste sıralanmış defter ya da kitaplardan bir tanesini yerleştiriyoruz. Düşürmeden hedefteki sandalye ya da taburenin üstüne bırakıyoruz. Bütün kitap ya da defterleri başlangıç noktası dışında dokunmadan taşıyıp üst üste sıralamaya çalışıyoruz. Düşen kitap ya da defterleri dokunmadan kaç tanesi üst üste yerleşmişse sayıyoruz. Hadi başlayalım. Oyunun adı Sepeti Tuttur. Oyunun amacı denge, koordinasyonu ve dikkat geliştirme. Malzemeler: sepet, beş adet çorap. Oyunun oynanışı. Oyun için başlangıç noktasına beş adet çorabı yerleştiriyoruz. Oyun başladığı anda başlangıç noktasında bulunan çoraplardan bir tanesini ayağımızın üst kısmına koyup sekerek belirlenen hedefe atıyoruz. Hedefi tutturamadığımızda çorabı düşürdüğümüz yerden alıp tekrar atış yapıyoruz. Başlangıç noktasındaki çorapları birer birer hedefe attıktan sonra oyunumuzu bitiriyoruz. Hadi başlayalım.
Kuvvet egzersizleri. Şimdi çoğunlukla kendi vücut ağırlığımızda ya da küçük ağırlıklarla kuvvet egzersizleri yapacağız. Bu egzersizde olduğumuz yerde koşarken dizlerimize ellerimizle değiyoruz. Daha sonra sırasıyla sağ elimizle sol ayağımıza, sol elimizle de sağ ayağımıza değiyoruz. Egzersiz için gerekli malzeme: bir adet sopa ya da oklava. Bu egzersizde yüzüstü yere yatıyoruz. Hareket boyunca ayaklarımızı bükmemeye çalışıyoruz. Ellerimiz önde ve düz olacak bir şekilde sol kolumuzdan destek alarak sağ kolumuzu omuz hizasından yukarı kaldırıp bekliyoruz. Ardından indirip diğer kolumuzla aynı hareketi tekrarlıyoruz. Şimdi ise ellerimizde oklavayla önde ve düz olacak şekilde aynı anda her iki elimizi dirsekler yerden kalkacak şekilde omuz hizasından yukarı kaldırıp bekliyoruz. Ardından indiriyoruz. Ardı ardına hareketi yapmaya çalışıyoruz. Bu egzersizde ellerimiz ve ayağımızın üzerinde yüzüstü duruyoruz. Sağ dizimizi sol dirseğimize dokundurup önceki haline geri getiriyoruz. Aynı hareketi diğer dirsek ve dizimizle yapmaya çalışıyoruz. Şimdi ise sağ dizimizi sağ dirseğimize dokundurup önceki haline geri getiriyoruz. Aynı hareketi diğer dirsek ve dizimizle yapmaya çalışıyoruz.
Bu egzersizde sağ ve sol elimiz yerde olacak şekilde sağ ayağımızı geri ve yukarıya olacak şekilde kaldırıyoruz. Aynı hareketi diğer ayağımızda yapmaya çalışıyoruz. Şimdi denge ve el ayak göz koordinasyon egzersizleri yapacağız. Hadi şimdi ilk egzersizimize başlayalım. Egzersiz için gerekli malzeme. Bu egzersiz için üç tane poşet ve üç tane karton bardağı ya da üç adet rulo kağıda ihtiyacımız bulunmaktadır. Poşetleri yukarı atıp düşürmeden havada tutmaya çalışıyoruz. Hadi başlayalım. Şimdi ise poşetleri yukarı atıp düşürmeden havada tutmaya çalışırken yerdeki yan yana dizili bardakları üst üste diziyoruz. Hadi başlayalım. Bugünkü çalışmamız burada bitiyor. Yaptığımız egzersizleri bol bol tekrarlayalım. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.